Merhaba Hayatım Mutfak izleyicileri, kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber yine nefis bir tatlı yapacağız arkadaşlar. Tatlımız için öncelikle alt tabanını yapacağız. bir litre sütümüzü tenceremize alalım ve üzerine bir su bardağı irmik, bir su bardağı şekerimizi ilave edelim ve ocakta göz göz oluncaya dek kaynatalım. Muhallebimiz kaynamaya başladıktan sonra yaklaşık iki üç dakika kaynaması yeterli olacak. Ardından ocağımızı kapatalım. Bir paket vanilyamızı ve bir dolu e, tatlı kaşığı tereyağımızı da içine atalım ve tereyağı içinde eriyinceye dek karıştıralım. Bu şekilde muhallebimiz hazır hale geldi. Artık diğer aşamaya da geçebiliriz. Muhallebimiz fazla soğumadan biz de diğer taraftan hemen şekillendireceğimiz tepsimizin taban kısmına petibör bisküvilerimizi dizelim. Burada dilerseniz burçak bisküvi de kullanabilirsiniz. Bisküvi tercihi tamamen sizin damak tadınıza uygun şekilde kullanabilirsiniz. Ardından dizdiğimiz bisküvilerin üzerine hazırlamış olduğumuz muhallebi her yerine gelecek şekilde tepsimize dökelim ve bir spatula yardımıyla da üzerini düzenleyelim arkadaşlar. Eğer ki videomu buraya kadar da izlediyseniz, e, varlığınızı hissettirseniz çok sevinirim. Diğer tatlı çeşitlerimi, diğer sütlü tatlılarıma da bakmak isterseniz kanalımdan sütlü, kat-, e, sütlü tatlılar kategorisinden bakabilirsiniz. Abone değilseniz de abone olup bildirim sesini açarsanız yeni videolarımdan da haberdar olursunuz. E, muhallebimizi arkadaşlar iyice düzenledik gördüğünüz gibi. Üzerine bir sıra daha petibör bisküvi diziyoruz ve bir kenara alıp ardından diğer aşamaya, asıl böyle portakallı bölüme geçebiliriz, yapmaya başlayabiliriz. Portakal peltemiz için öncelikle tenceremizin içine iki su bardağı portakal suyumuzu ilave edelim. Portakallarımızın üzerine iki yemek kaşığı şekerimizi ilave edelim arkadaşlar. Burada yine azaltıp çoğaltabilirsiniz damak tadınıza göre ve bir buçuk yemek kaşığı da e, burada mısır nişastası kullandım. Buğday nişastası da yine kullanabilirsiniz. Hepsini öncelikle şöyle nişastalar içinde topak topak kalmaması için karıştıralım. İyice nişastalar eridikten sonra ocağımıza götürelim. Portakallı peltemiz burada göz göz olup pişinceye dek e, bekletelim. Şöyle bir iki dakika nişastanın kokusu gidinceye kadar kaynatmamız yeterli olacak. Ardından hemen ocağımızı kapatıp ocaktan alabiliriz.
Portakallı peltemiz hazır olduğuna göre hemen tepsimizin üzerine dökebiliriz. Bir spatula yardımıyla da iyice düzenleyelim arkadaşlar ve ilk sıcaklığının gitmesini bekleyelim. Tatlımızın ilk sıcaklığı gittikten sonra birkaç saat buzdolapta dinlenmesi için artık buzdolabına kaldırabiliriz. İyice dinlendikten sonra servis aşamasına geçeceğiz. İrmikli, muhallebili, portakallı tatlımız artık servise hazır hale ge- geldi. Gerçekten şahane bir lezzet oluyor arkadaşlar. Yapmanızı, tatmanızı ısrarla öneriyorum. Özellikle kış günlerine yakışır. Çok hafif, çok lezzetli bir tatlı. Hem az malzemeli hem çocuklarınızın seveceği çok efsane bir lezzet. Ee, istediğiniz büyüklükte burada kesebilirsiniz. Ben on iki dilim çıkarttım arkadaşlar. Dediğim gibi istediğiniz büyüklükte, istediğiniz sayıda yapabilirsiniz. Tatlımızı artık süsleme aşamasına da geçebiliriz. Dilerseniz antep fıstığı, dilerseniz taze meyvelerle süsleyebilirsiniz, portakalla süsleyebilirsiniz. Bu hayal gücünüze kalmış. Bu şekilde arkadaşlar süsledikten sonra da artık servis aşamasına geçebiliriz. Böylelikle bir tarifimin ve videomun daha sonuna geldik. Eğer ki tarifimi ve videomu beğendiyseniz beğen butonuna basmayı, yorum yapmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Bildirim sesini de açarsanız, e, yeni yüklediğim videolardan da ilk siz haberdar olursunuz. Tatlılar kategorisine de bakarsanız arkadaşlar diğer tatlı çeşitlerimi, diğer videolarımı da izleyebilirsiniz. Farklı videolarda, farklı tariflerde de görüşmek üzere. Allah'a emanet olun, sevgiyle kalın.